Tung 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 Sahur. Beni dinle dur dinle dur. Örüyorum rapimle sur. Zirvedeyim atıyorum tur. Tung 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 Sahur. Kalmadı hiçbirinizde şuur. Yere düşene sen de bir tekme vur. Tung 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 Sahur. Demişlerdi öldü. Yazsınlar sovaroza piyasaya geri döndü. Sen sanarsın her şarkıda heryeyi övdü. Ama hiç bilemezsin Ali neler gördü. Köstebeklerin düşmanlarını dövdü. Ali asla dememişti köstebekler öldü. Karı gibi ettiğiniz kavganızı balla böldü. Attığı disslerle alayınızı gömdü. Tung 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 Sahur. Beni dinle dur dinle dur. Örüyorum rapimle sur. Zirvedeyim atıyorum tur. Tung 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 Sahur. Kalmadı hiçbirinizde şuur. Yere düşene sen de bir tekme vur. Tung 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 Sahur.